Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben bugün çok iyiyim. Çünkü annemler bize geliyorlar. İki gün bizde kalacaklar. O yüzden evde son birkaç gündür aşırı detaylı temizlik vardı. Annemin toz alerjisi var, astımı var. Her yeri dip bucak temizledik. Şimdi onlar gelene kadar otele gidiyorum. Onlar saat birde gelecekler. Onlar gelmeden önce de eve geçeceğim. Annemler buradayken bütün her şeyi vloglamaya karar verdim. Sizinle beraber iki gün geçireceğiz. O zaman vlogumuz başlasın. Otelden çıktım. Şimdi birazdan annemler gelecekler. Eve doğru gidiyorum. Burada da durdum ki sizle rahatça konuşabileyim diye. Eve gidiyoruz bakalım. Geldim şimdi. Annemler de geldiler. Şöyle şurada gördüğünüz gibi kahvaltılık bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonrasında da zaten gün içerisinde yine sizlerle beraberiz. Bir şeyler atıştırdık. Şimdi de burada beraber çay içiyoruz.
Merhaba.
Annemle babamla. Annem gelir gelmez durmadı. <laughs> Burada da işe girişti. Şu şekilde <laughs> gördüğünüz, gördüğünüz gibi. Şimdi buzdolabının içindeki meyveleri, sebzeleri düzenleyeceğiz. Bunları böyle kağıda saracağız. Ayrı ayrı koyacağız. Annem durmuyor. Burada da <laughs> temizlik yapıyor. Gezmeye gelmemiş gibi sanki. Geldiğinden beri yarın şurayı temizleyelim, burayı temizleyelim diye dolanıp duruyor. İşlerimizi bitirdikten sonra da hemen şuraya fincanları hazırladım. Bir kahve yapacağız. En sonda akşam yemek için pizza yapacağız. Öncesinde tarif verdiğim için bir daha pizza tarifi vermeyeceğim. Geri dönüp pizza tarifi videomdan izleyebilirsiniz. Şimdi beraber bir şunları halledelim sizle. Sizi buraya aldım. Bunları hallediyoruz. Şimdi sebzeler nemlenmesin diye annem altına böyle bir kağıt ser dedi. Böyle bir kağıt seriyoruz. Ondan sonra sebzelerimizi yerleştirmeye başlıyoruz. Tabii bizim evde sebzeyi alıyorsun, yenmeyince şekil bir ağda olduğu gibi böyle olmaya başlıyor. Sağlam kalanları yerleştirmeye başlıyoruz. Şimdi bunları yerleştirdik gördüğünüz gibi. Bir yeşillikler kaldı, işte marul, maydanoz, dereotu falan. Onları da temizleyip yine onları da buraya yerleştireceğiz. Şimdi buradaki işlerimizi bitirdik. Mutfağı, dolabın içini düzenledik. Sebzeliği ayarladık. Şimdi de kahve zamanı. Kahvemizi yapalım. Sizi hemen yerinize alacağım.
You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see when your stars have burnt out and your heart makes no sound. I'll find In your eyes.
Pizzanın hamurunu yoğurduk. Şöyle gördüğünüz gibi üstüne süreceğimiz sosu da yaptık. Ondan sonra bir tek pişirmemiz kaldı. Onun için de biraz bekleyeceğiz. Pizzanın hamurunun böyle mayalanmasını bir, bir buçuk saat kadar sonra pizzayı pişirmeye yapmaya başlayacağız. Ama o zamana kadar biraz artık biz de oturacağız arkadaşlar.
You'll always
Oteldeyiz şimdi, bir kahve içiyoruz burada. Oradan da geri eve gideceğiz. Size şöyle akşam akşam göstermedim. <laughs> Geçen gün kalabalık deyip kimsenin olmadı.
Ama böyle kalabalık bir anda
<laughs> Kalabalıktı. İşte akşam da burası böyle. Ben pek akşam durmuyorum burada.
You'll always be my night sky. You're the night sky hiding behind dark gray clouds. I can't figure you out now.
O oraya hemen ev diye başlıyorlar.
I see all blue.
Belediye hani ev diye alıyor.
There is so much cold in you.
İnşaata başlıyor bir ev diye böyle. Otel yaparım, kiraya veririm.
And the silence
Evi nerede?
Eve geri geldik. Şimdi pizzayı pişirmeye başlayacağız.
so loud when you go. I just stay dancing with my shadow all day. Watch the time. I can't find the point where
Günaydın. Bugün ikinci günümüz. Şimdi kahvaltı hazırlıyoruz şurada annemle. Kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra biraz evi toparlayacağız. Ondan sonrasında da bir markete gideceğiz. Biraz bu ırmak kenarında falan gezeceğiz. Gün de böyle geçecek. Hepsinde zaten beraber olacağız sizlerle. Şimdi kahvaltıyı hazırlayalım.
you pass the line, but you're the night sky. I'm trying to see your stars, but I've always feared the dark. Now I see violet, I can feel your silence.
Şimdi buraların bu yastıklarını toparladım. Bir süpüreceğim, toz alacağım. Şuraları falan bir temizleyeceğiz, toplayacağız. Ondan sonra bir video çekmem lazım. Bu arada bugün içinde bir kombin videosu çekeceğim. Yine benimle hazırlanın tarzında. Ardından da bir dışarı çıkacağız. Şimdi temizliğe başlayalım yavaş yavaş.
You always feel so far when your stars are burnt out and your heart makes no sound. I find violet in your eyes. You'll always be my night sky. You'll always be my Night sky. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky.
Evde işlerimizi hallettik. Şimdi markete ve ırmağa doğru gidiyoruz, ırmak kenarına. Marketten birkaç alacağımız vardı. Onları alacağız. Oradan da biraz ırmak kenarında yürüyüş yapacağız. Şimdi hediyelikçiye geldik. Böyle çanak çömlek yapılan yerlerdeyiz. Size biraz etrafı göstereceğim. Şöyle anne, <laughs> anne, annem önümde durduğu için. Şimdi etraf böyle gördüğünüz gibi. Şöyle tabaklar, çanaklar. Şunlar çok güzelmiş.
Çarşısı.
Şimdi dolaşıyoruz etrafta.
Avanos geziliyor.
Bakın buraları daha ben de bilmiyorum. Ben de gezmedim. Beraber geziyoruz. Burası Avanos bu arada. Daha yukarı nereye gidiyor bilmiyorum. <laughs> Yukarısı herhalde ev. Orada ne var bilmediğimiz için geri dönüyoruz şu taraf. Sanırım ev var oralarda.
Ya ölüyorsun. Hmm. Irmak kenarına geldik şimdi. Aşırı kalabalık burası. Sallanan köprüde çekecektim ama aşırı salladıkları için orada çekemedim. Elimden düşeceği için. <laughs> Gerçekten çok sallanıyor. Biraz sonra karşıya geçeceğiz. Geçerken daha sallanmıyor olursa çekerim. Burada genelde insanlar yürüyüş yapıyorlar veya gezmeye geliyorlar. Ben birkaç kere yürüyüş yapmaya gelmiştim buraya. Sağ, sağda solda kafeler de var. Oralara da gidebilirsiniz çay kahve içmek için. Buranın Starbucks'ı güzel. Ben çoğunlukla Starbucks'a gidiyorum burada. Vallahi köprünün üstünde çekmek biraz zor. Çok sallanıyor. İnsanlar çok sallıyorlar. O yüzden size şöyle göstereyim. Çekebilirsem yürürken de çekeceğim. Bu şekilde. Şu anda çok fazla insan yok. Yürüyenlerde yaşlı amcalar falan. Onlar da sallamıyorlar. Sallamıyorlar. Allah'ıma şükür ki çekebiliyorum sizler için. Şimdi kalabalık, aynen kalabalık değil ya. Biraz önce bir sallıyorlar bilerek. Böyle böyle sallana sallana elimdekini düşürecektim az daha.
Etrafta ırmak kenarında kafeler var gelebileceğiniz. Şurada bir McDonald's var. Karşı tarafta Starbucks var. Ondan sonra Mado var. Turbalık falan var. Güzel yerler oralar. Buralara gelebilirsiniz eğer buraya gelirseniz. McDonald's da burada. Şurası. Hemen ırmak kenarında zaten. Buraya gelebilirsiniz. Geldik, biliyorsunuz sabah çıkmadan önce bir pilav yapmıştım. Mikrodalgaya da köfte atmıştım. Bunlar ısındı. Bunun içerisine dereotu, garnitür ve turşu koydum. Buna çin pilavı mı deniyordu? Bir şey deniyordu. Her neyse sebzeli pilav yaptık. Bu çok güzel oluyor. Bunları da yiyeceğiz bakalım. Şöyle yakından da göstereyim size. Bunun yanına bir de köfte olacak. Bugün bunları yiyeceğiz. Ve bütün işlerimizi halledip yerimize geldik. Benimle iki günün sonuna geldik. Aslında sonuna gelmedik ama bu videonun devamında daha farklı bir içerik çekeceğim için bir farklı video olarak atacağım bunu. Bugünlük iki günümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir haftadır biraz yoğunum. Ee, bu videoda da az çok neler yaptığımı anlayacaksınız. Annemler geldiler, şu anda bizde kalıyorlar. Bizdeler iki gündür. O yüzden birazcık videolarımı aksatmış olabilirim. Ama sizinle dolu dolu bir iki gün geçirdik. Gerçekten çok güzel bir iki gün oldu. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, bir de ilk videolarımdan yükler yüklemez sen haberdar olmak istiyorsan zili açmayı unutmuyorsun. Bir sonraki videoma kadar kendine çok iyi bak. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Güle güle.
But now you're out of time. Out of time. You're out of time.